Farkında ol veya olma. Gidiyorsun. Nereye? Ölüme. Hem de koştura koştura vallahi. Anla veya anlama gidiyorsun. Anlayarak gidersek ne âlâ. Ne güzel. Anlamadan gidersek vay halimize. Ne sopalar var biliyor musun? Ne dayaklar var. Ne sitemler var. Ben seni dünyaya niye gönderdim? Oynamaya mı gönderdim? Kaldırım mühendisi gibi dolaşmaya mı gönderdim? Böyle, bu kadar dünya düşkünü olur mu ya? Uf, uf. Yani dünya için 24 saat yetmiyor. Koştur, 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 koştur. Namaz acele öyle. Bak, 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 bak. Sünnet yok. Tamam. Tesbih yok. Sanki namaz başkasının işi gibi kılıyoruz ha. Sen namaz bizim işi değil, başkasına bir yardım ediyoruz, iş görüyoruz. Öyle bir namaz kılıyoruz ki, öyle bir zikrediyoruz ki, öyle bir İslam bağlılığımız var ki, sanki İslam bize muhtaç. Sanki namaz bize muhtaç. Sanki zikir bize muhtaç. Sanki Kur'an bize muhtaç. Yanlış, vallahi yanlış. Dilimiz bunu söylemiyor ama hal bunu ifade ediyor kardeşler. Evlatlar ne yapıyor? Kızlarımız nerede? Oğullarımız nerede? Dert lazım, dert. Takip edelim. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nâra ve kûdehen nâs vel hicara. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ku koruyun, enfuseküm canlarınızı ve ehlikum ehlinizde koruyun. Nâran cehennem ateşinden şiddeti, yakıcılığı, elem vermesi, akla hayale gelmeyen bir ateşten koruyun hem kendinizi hem ehlinizi. Ve kûdehen nâs vel hicara. O Aklın ötesinde kimsenin idrak edemeyeceği o ateşin çırası ve tutturağı insanlarla taşlardır. Kendimizi nasıl koruyacağız Müslümanlar? Ailemizi nasıl koruyacağız? Evvela özel bir itikat. Bu televizyonlar, bu sosyal medya, bu telefonlar vallahi billahi tallahi imanın nurunu söndürüyor. Bunlar insanda kolay kolay iman bırakmaz. Şüpheye düşürür. Bak, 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 bak ona saatlerce. Kime bakıyorsun? Bir dinleyin bakayım diyorsun şu İslam düşmanını. Şu ehl-i sünnet ve cemaat düşmanı bir dinleyin bakayım. Dinleme, dinleme. Adem Aleyhisselam gibi olursun. Dinleme. Kulak verme. Adem Aleyhisselam gibi olursun. Adem Aleyhisselam şeytana bir defa kulak verdi. Cennetten oldu. Kâle ya Adem. Dedi ki ey Adem. Adem omuz he ne diyorsun dedi. Dananın kuyruğu koptu. Adem Aleyhisselam ben sana kulak vermiyorum deseydi ya Adem Aleyhisselam'ın cennetten dışarı çıkaran şeytan televizyona bakana ne yapmaz? Cennete bakana şeytan bu oyunu oynarsa he? Sinemaya bakana ne yapmaz? Cennete bakana bu işi çevirirse şeytan, ya o kadar rezillere bakana şeytan ne yapmaz ya? Yoksa siz veya böyle yapanlar yani Adem Aleyhisselam'dan mı yoksa kabiliyetlisiniz?
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.